Geçelim. Deprem herkesi etkiledi kıymetli izleyenler. Öyle ki evini, işini, ailesini deprem ve pandemi dağıttı. Aktaralım.
Bir tane lavabo yok, bir tane tuvalet yok. 5 litrelik sularla ben burada hayat mücadelesi veriyorum. Karaçal'dan taşıyıp taşıyıp geliyorum ben buraya.
Deprem ve virüs bir aileyi daha mı yok edecek? Ferhat Çalışkan depremde evini, virüs nedeniyle de işini kaybedince sıkıntılar peşini bırakmadı.
Elazığ'da yaşayan Ferhat Çalışkan'ın 6 aydır başına gelenler dram filmlerini aratmıyor. Önce deprem, daha sonra virüsün ekonomik etkisi nedeniyle eşi ve çocukları onu yalnız bıraktı.
Bu 24 Ocak depreminde evim ağır hasarlı olarak zaten ibraz edildi. O günden beridir ben şu 20 metrekarelik alanda yaşıyorum. Ha, ekonomik şeyden dolayı da ailem de bıraktı. Gitti beni şu anda. İş konusunda da 40 yere müracaat ettim. Bunda da Covid'i bahane ettiler, işçi çıkarıyoruz gibisinden. Yani şu anda benim yaşadığım şu 20 metrekarelik bir alan.
Ferhat Çalışkan 6 aydır ağır hasarlı evinde yaşam mücadelesi verirken kendisine uzanacak bir yardım elini bekliyor.
Susuz, elektriksiz, hatta bazı günler aç ve susuz iş arıyor ama ona ne işveren oluyor ne de yardımcı olabilen biri.
Suyum yok, elektriğim yok, pislik çok, her taraf çöplük. Alt katımda tinerciler, balyeciler zaten tezgahını kurmuş. Ben burada geceleri korkuyla sıçrayarak kalkıyorum arada bir, çünkü bir tane kapım yok. Ben sabah bir gün iş aramaya çıktığım zaman geliyorum ki penceremi götürmüşler. Ertesi gün iş aramaya çıktığım zaman geliyorum ki su borusunu söküp götürmüşler. Bir gün geliyorum elektriğimi komple işte panodan alıp götürmüşler. Ben şu anda zaten yaklaşık 25 gündür banyo yapmamışım kısacası. Banyo yapmamışım arkadaşım.
Sadece mahalle muhtarı Aytaç Şahinoğlu'nun verdiği destekle hayata tutunmaya çalışan 45 yaşındaki Ferhat Çalışkan'ın sözleri yüreklere dokundu.
Ailem de babasıyla gitmek zorunda kaldı. Aramız bozuldu. Maddi durumdan dolayı aramız da bozuldu. İşte bulamıyorum. 2 tane çocuğum var. Üniversiteye hazırlanıyorlar ikisi de şu anda. Ben ya bilmiyorum. Ben çocuklarımı yetiştirmeye çalışıyorum. Bir şekilde hani devletime faydalı birer insan olmaları için çabalıyorum da. İş konusunda çabalıyorum. Ama bir de şu anki hani sulara bir bakın ya. 5 litrelik sularla gidip ben Karaçal'dan su getiriyorum. Sabah evden çıkmadan önce vücuduma bir su çarpıp, bak su çarpıp banyo yapamıyorum zaten.
Bu elbisemi 20 gün giyiyorum, 15 gün giyiyorum. Üstüme yapışıyor. Atletim böyle şey olmuştu artık. Katmer bağlamış şu an üstümde. İç çamaşırım bir aydır benim üstümde.
Zorluklarla mücadele eden iki çocuk babası Ferhat Çalışkan'ın tek isteği eşi ve çocuklarıyla eski mutlu günlerine dönmek.
Ben şu anda ailemi istiyorum. Eski ve mutlu günlerime dönmek istiyorum. Şu anda bu 24 Ocak'taki deprem ve Covid belki Elazığ'da en çok etkileyen kişilerden birisi de ben oldum. Ben psikolojik olarak da bittim. Hani yani artık dizlerimde derman da kalmadı. Beyinsel olarak da artık düşünemiyorum. Ya bilmiyorum, ben yetkililerden bana yani bir el atmalarını istiyorum Allah rızası için.